Merhaba, ikinci sayımız işbirliği ve denge. Bu sizin hayat amacınızın anlamı. Yani burada işbirliği yapmak için, uyumlu olmak için ama aynı zamanda dengede kalmak için bulunuyorsunuz. Bunu şöyle düşünün, iki el düşünün, biri yumruk şeklinde sımsıkı ve kapalı, diğeri ise açık ve verici. Siz hangi elinizi kullanıyorsunuz? Hayata karşı açık verici olduğunuz kadar almayı da biliyor musunuz? Bu konuda alma verme dengesini, evet hayır deme dengesini, düşünme ile duygu arasındaki dengeyi sağlayabiliyor musunuz? Ya da önce verip sonra içerliyor musunuz? Kendinize sık sık bu soruları sormanız gerekiyor. Birilerine yardım ettiğinizde kendinizi arka plana atıyor musunuz? Hayat amacı sayınız işbirliği olsa da siz aslında işbirliği içinde uyum ve dengeyi sağlamak, e, aldığınız kadar vermek üzerine burada bulunmaktasınız. Karşılıksız almak, vermek, e, başkalarını desteklerken kendinizi unutmak, kendinize yapabileceğiniz en büyük haksızlık. Başkalarına karşı hissettiğiniz aşırı sorumluluk duygusunu kendi içsel sınırlarınız çerçevesinde belirleyebilirsiniz. Hayat sizin için daha kolay olacaktır. İşler, e, işbirliği aslında ikiler için burada olma nedeniniz olmasına rağmen çok zordur. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Bir kayık var, karşıya geçeceksiniz. Kayığın içinde iki kişi var. Biri erkek, biri kadın. Ee, bir tanesi cumhuriyetçi, bir tanesi demokrat. İşte bir tanesi aşırı dindar, bir tanesi aşırı solcu. Ee, bu profiller karşıya geçmek için birlikte kürek çekmeyi öğrenmeli ve birlikte işbirliği ve uyum sağlamayı öğrenmeli. İkiler de önce dışarıda dengeyi sağlayabilmek için içsel dengeyi sağlamayı maalesef ki öğrenmek zorundalar. Muhtemelen hayatınızda en çok zorlandığınız, hayat amacınız bu olduğu için, işbirliği, uyum ve dengeyi sağlamak olduğu için muhtemelen zaten hayatta en fazla zorlandığınız alan bu. E, ikiler için aslında çok kolay bir yöntem de var. Eğer e, içsel dengeyi sağlamak istiyorsanız, size yardımcı olmasını istiyorsanız parlak zıt renkleri uyumlu bir şekilde kullanmayı, hayatınıza adapte etmeyi öğrenebilirsiniz. Ee, dışarıdaki içeriye de yansıyacağı için siz bu şekilde görsel olarak parlak zıt renkleri kullanmayı öğrenirseniz ya da kullanırsanız günlük hayatınızda içsel dengeniz de bir nebze olsa yerine gelecektir. İşbirliği olmasaydı dünyanın neye benzeyeceğini düşünün. Herkes tüm potansiyeliyle ve tüm kuvvetiyle çalışsa bile eğer bir işbirliği olmazsa hiçbir iş ilerlemez. Tek bir binayı inşa etmek için bile ne kadar farklı meslek gruplarının işbirliği ve uyum içerisinde çalışması gerektiğini lütfen aklınızda tutun. İkiler için mükemmel işbirliği, daha az şey yaptıkları, kendi yetenek ve sorumluluklarını, otoritelerini daha güçlü kullandığı alanlarda ancak ortaya çıkar. Yani sizin için işbirliği yapmak demek sadece karşılıksız olarak başkalarına sürekli vermek, başkalarına sürekli yardım etmek ya da onların sorumluluklarını üstlenmek demek değil maalesef. Toplum için çok önemli olan bu özellik ama ikiler için kendi içlerinde çok yıkıcı bir dengeye neden olabilir. Başkalarının sorumluluklarını üzerine almak, kendi ihtiyaçlarını geri plana atmaya, hatta köleliğe kadar gidebiliyormuş. Ee, İlk numeroloji hakkında rakamlara atama yapıldığı dönemde kölelerin yüzde sekseninin e, iki rakamına sahip olduğunu araştırmışlar ve bununla ilgili bazı gezginler not almış e, Pisagor'un öğrencilerinden. Bu ilginç bir bilgiydi. Eğer hayatınızda tabii ki şu dönemde kölelik olmasa bile kimlerin köleliğini yaptığınızı, kimlere fazla uyum sağladığınızı, kimlerin iş yükünü üzerinden aldığınızı mutlaka ama mutlaka incelemenizi istiyorum ve bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, çevremde ikiden karmik borcu olan insanlar gördüm ama direkt rakamı iki olan insan henüz görmedim. Eğer iki rakamınız varsa maalesef ki e, biraz köleleştirilmeye meyilli olabilirsiniz. İkiler için şöyle e, farklı bir yan var. Onlar çok fazla işbirliği sağlamaya ve işte başkalarının sorumluluklarını almaya meyilli olsalar da eğer içsel olarak yaptıkları şey duygusal olarak iyi hissettirmiyorsa eninde sonunda yaptıkları hizmet ya da iyilik mutlaka bir çatışmaya dönecektir. Yani onlar önce çok fazla verici olan, sonra da verdiği için pişman olup bunu büyük bir çatışmaya dönüştüren kişiler. Çünkü aslında içinizden o alma verme dengesini sağlamadan sadece vermek geçmiyor. Bu sizin zaafınız olduğu için, hayat yolunuzdaki zorlu mücadeleniz olduğu için mecburen bununla sınanıyorsunuz. Ne zaman ki hayır demeyi öğrenirsiniz, sınırlarınızı çizmeyi öğrenirsiniz e, ve bir işin sadece düşünce anlamında yapmanız gerektiğini, yani sizin sorumluluğunuz olduğunu düşündüğünüz için mi yapıyorsunuz? Yoksa gerçekten onu içten yapmak istiyor musunuz? Bunu ayırt etmeye başladığınızda hayat sizin için daha akıcı, kolay ve eğlenceli olacak. İnsanlar siz işbirliği yapmadığınızda sizi terk edecekleri, reddedecekleri ya da dışlayacakları ile ilgili yaşadığınız korkular gerçek değil. Bunlar hayat yolu mücadelenizde o sınavı aşmanız için bilinçaltının size kurduğu tuzaklar. Şimdi özellikle hayatının bir döneminde fazla verici olan bu ikiler bir yerden sonra ani bir tutum değişikliğine uğrarlar. Bu değişiklik inatçılık, ben merkezcilik olarak dışarıdaki insanlar tarafından gözlemlenebilir. Ama aslında asıl yatan neden tekrar başkaları tarafından bunaltılmak veya sömürtülmekle ilgili duydukları derin korku. Çünkü içsel olarak ruhları bunu biliyor. Eğer işbirliğinde uyum ve dengeyi sağlayamazlarsa mutlaka bunalacağını ve köleleştirileceğini biliyor ve aslında buna karşı içsel bir isyan başlatıyor. İkiler sağlıklı sınırlar oluşturuncaya dek e, cinsel yönden, fiziksel yönden veya maddi yönden sömürülecekleri ilişkilere çekilirler. Ne zaman ki e, içsel sezgilerini dinlerler ve sorumluluk yasasını hayatlarına uygularlar, o zaman onlar için hayat farklılaşır. E, hayat amacı iki olan sizler kendilerinizi suçlamaya, kendinizi suçlamaya çok fazla eğilimlisiniz. E, ikiler için asıl bir motto ya da net bir cümle olacaksa o cümle bu onların suçu cümlesi olacaktır. İkiler genelde fazla yargılayıcı gözükürler dışarıdan. Aslında bu dışarıya yansıyan yargılayıcılıklarının altında kendilerini suçlama eğilimleri bulunmakta.
Garip bir şekilde ikiler deprem, sel, felaket gibi büyük afetlerden bile kendilerini sorumlu tutmaya meyilli kişiler oluyor. İkilerin bünyeleri inanılmaz sağlamdır. Çünkü bu işbirliği ve denge yasası onlara aslında içsel bir kuvvet verir. Fakat bu içsel kuvvetlerini düzgün kontrol edemezlerse aşırı gerilimden alerji olma ihtimalleri çok yüksektir. Sık sık hastalanmasalar bile işte alerjik reaksiyonlar gösterebilirler. İkiler inanılmaz kuvvetli bir bedene sahiptir. Sık sık hastalanmasalar bile fazla gerilim veya katılık onlarda alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Aynı zamanda ikiler bu içsel inatçılıklarını ve kuvvetlerini gerilim olarak deneyimlememek için yoga ya da meditasyon gibi rahatlatıcı uygulamalara başvurmaları gerekebilir. İkiler bir işi ya çok fazla e, özenerek işte bütün gece başından kalkmayarak yapar ya da çok fazla baştan savma yapar. E, çünkü denge sizin sınavınız. O yüzden denge yasasını hayatınıza uygulamaya çalışmanız gerekiyor. Aynı zamanda esneklik yasasını da uygulamanız gerekiyor. İkiler çoğunlukla her toplumun ama her toplumun istisnasız en büyük dayanağını oluştururlar. Çünkü onlar sorumluluk sahibidir. Onlar genelde eli açık insanlardır. İnsanların yardımına koşan hizmet görevlileri, öğretmenler. İkiler pozitif yönde çalıştıklarında, yani zirvede bir kader yaşadıklarında konuşulacak bir ihtiyaç, insana ihtiyaç duyulduğunda ilk gidilen kişiler olur. İkiler içlerinde çok büyük bir liderlik potansiyeli taşısalar bile onlar aslında bir bütün parçası olarak hareket ettiklerinde ve daha büyük bir amacı destekledikleri zaman daha mutlu hissederler. E, kamu yararına yapılan toplumsal gönüllülük hizmetleri onları muhteşem bir doyuma ulaştırabilir. Çünkü zaten hayat amaçları ve burada bulunmaya verdikleri söz başkalarıyla işbirliğiyle e, ve uyum içerisinde çalışma isteği. Bu destekleme enerjisi ikileri hiçbir şekilde ikinci plana atmaz. Aslında onlar çok büyük şirketlerin C E O'ları, yöneticileri olabilirler. Önemli olan bir patinin ya da çarkın içerisindeki kuvvetlerden biri olmaları. Onlar topluma hizmet ettiklerini bildiklerinde ve fayda sağladıklarını bildiklerinde lider olduklarındakinden daha fazla doyum sağlarlar. İşbirliğini abartmadan kendinize ve başkalarına eşit derecede saygı gösterdiğinizde hayat sizin için daha kolay, eğlenceli ve pozitif akar. Gerçekten sevgi dolu bir hizmet etmenin dünyaya pozitif enerjisini yaşayabilirsiniz. Eylemler listesini geçelim. E, ikiler için denge yasası hayatınıza mutlaka uygulamanız gereken bir yasa. Sorumluluk yasası hayatınıza mutlaka uygulamanız gereken bir yasa. E, düzenli olarak meditasyon ya da yoga yapmayı deneyebilirsiniz. Bu şekilde içsel olarak direncinizi kırabilirsiniz. Daha esnek bir hayat yaşayabilirsiniz. E, destekleme ve kölelik arasındaki farkı mutlaka ama mutlaka algılayın. Bunun için kendinize küçük küçük ödevler verebilirsiniz. İşte çocuğunuz için, için ya da eşiniz için sizden istenmediği halde sırf onlar daha rahat etsin diye yaptığınız ufak eylemler varsa bu görev ve sorumlulukları onlara devredin. Kimse için sizden istemediğinde ve gerçekten ihtiyacınız olmadığında Kendinizi feda etmekten kaçınmaya çalışın. Bu bunu öğrenin. Değişikliklere uyum sağlamayı, kendinizi hayatın akışına bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu esnekliği dediğim gibi meditasyon veya yoga yaparak hayatınıza pratik eylem şeklinde aktarabilirsiniz. Ve son olarak sezgilerinize güvenin. Eğer bir iş size iyi hissettirmiyorsa lütfen ama lütfen yapmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kader yolu sayınızı da dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.